İyi akşamlar Yunanistan Star Televizyonu. Sayın Cumhurbaşkanı, bir gece ansızız gelebiliriz dediğinizde Yunanistan'a saldırıda bulunabiliriz mi demek istiyorsunuz?
Yani konuyu anlamışsın aslında.
Yeni bir dönemin başladığına inanıyorum dediği aktarıldı.
Там скелет, yeah, еле-еле, Джонни шевелит, ага, финик.
Girişten anladığınız üzere Yunan politikamız biraz dengesiz seyrediyor. Yunanistan-Türkiye ilişkileri o kadar garip ilerliyor ki bazı dönemler Yunanistan'la savaş durumuna,
Oo, arkadakine full denge geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
bazı dönemlerde ise biz komşuyuz ve ilişkilerimizi geliştirmeliyiz gibi söylemlerde bulunuyoruz. Aslında bu bahsettiklerimin hepsinin altında kronik bir sebep yatıyor. Yani iki ülkenin de geçmişte yaşadıkları şu anki ilişkilerini de etkiliyor. Örnek verecek olursam 26 Ağustos 1071 Malazgirt Savaşı. Bir dakika durun, çok eskilere gittik. Günümüze gelelim. 1950'ler Kıbrıs sorunu. Kıbrıs adası üzerindeki egemenlik konusundaki anlaşmazlıklar iki ülkeyi de bayağı bir germişti o dönemlerde. Hemen ardından Ege Denizi sınır anlaşmazlığı 1970'lerden ta ki günümüze kadar. Üçüncü madde Ege'de adaların askerileştirilmesi 1995.
Ege'de resmen bir toprak kavgası verildi Yunanistan'la. Türkiye ile Yunanistan ilk defa bir savaşın eşiğine geldi.
Yani anlayacağınız böyle ben saymaya devam ettikçe daha fazlası gelmeye devam edecek. Ben de saymayı bıraktım artık ve biraz günümüze gelelim. Zaten konumuz da şu an bu. Yani Cumhurbaşkanımız Erdoğan ile Yunan Cumhurbaşkanı Miçotakis'in yaptığı görüşmeden bahsediyorum. İlk önce size görüşmede ele alınan başlıklardan bahsetmek istiyorum. Olayı objektif olarak yorumlamak istediğim için ilk olarak Yunan medyasıyla başlayacağım. Medyada Türkiye ve Yunanistan arasında Türk vatandaşlarına Yunan adalarına 7 günlük vize serbestliğini de kapsayan 15 ayrı anlaşma imzalanmasıyla ikili ilişkilerde yeni bir döneme girildiği yorumu yapılmış. Yani artık Yunanistan bize vizelerde kolaylık sağlayacak. Tabi bunlar şu anlık sadece adalar için geçerli. Yani bu uygulamayı adım adım yapacak Yunanistan. İlk olarak adalardan başlayacağız. Sonra ise Yunanistan'a doğru ilerleyecek bu vize süreci. Türk medyası ise bu olayın Türkiye için faydalı olacağına ve karşılıklı yatırımlara sebep olacağını söylemiş ve imzalanan iyi niyet anlaşmasının Türkiye için daha iyi olacağını söylemiş. Peki ya ne oldu da daha geçen haftalara kadar bir gece ansızın gelebiliriz diyen Türkiye bir gece ansızın Yunanistan'la birlikte iyi niyet anlaşması imzalayıp birbirlerine karşı övgü dolu sözlerde bulunuyorlar. Bu sadece Türkiye için de geçerli değil. Yunanistan Başkanı da aynı şeyleri yapmıştı. Ne değişti de bunlar yaşandı diyen takipçilerimi görüyor gibiyim. Merak etmeyin, paşanız her şeyi anlatacak. Bahsedeceğim konu iki taraflı kazan kazan politikasıdır. Bunlar devlet başkanları için olan şeyler. Yani konuyu şuraya getiriyorum. Miçotakis ile Erdoğan kendi çıkarlarında İşin içine katıyorlar. İkisi de seçim döneminde ulan asacağız, keseceğiz sloganları atan adamlardı. Ama ne oldu? İkisi de koltuklarında kaldı ve bu söylemleri sayesinde bayağı bir oy kazandılar. Yani anlayacağınız ikisi de seçim dönemini kazanınca ilişkileri normale döndürmenin peşine düştü ve olması gereken de buydu zaten. Ama şunları da unutmamamız lazım. Bizim Doğu Akdeniz'de büyük çıkarlarımız var. Kıbrıs'ta da çıkarlarımız var. Yunanistan'a karşı bunlar da taviz verecek miyiz, vermeyecek miyiz bu dönemde? Bunları unutmamamız lazım. Yani bazıları diyor ya bir gece ansızın gideceğiz, Yunan'ı alacağız, hayal kuranlardan bahsediyorum. Özellikle AK Partili kesim bunlar. Attığım tweette de şöyle demiştim. Bu arada Twitter adresimi de açıklamadan takip edebilirsiniz. Bir gece ansızın diye gaza gelip duran çakma alpler. Devletin duyguları yoktur. Çıkarları vardır. Bu da size ibret olsun. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin dostlarım.